Arkadaşlar, sizlere daha önce hiçbir videoda görmediğiniz Brimstone Pearl lineup taktikleri göstereceğim. Peki neden hiçbir yerde görmediniz? Çünkü bu lineup'ların çoğunu deneme yanılma yöntemiyle ben buldum. Tabi arada bazı çalıntı lineup'lar var. Orada da yani artık bize bir orada bir es geçersiniz arkadaşlar. Yani bir... Neyse, çok faydalı, kaliteli line-up'lar arkadaşlar. Çok daha fazla sizi tutup uzun konuşmak istemiyorum. Abone olmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Hemen ilk line-up'ımıza başlayalım. B Heaven arkasındaki kutunun yanında hemen kaldırım var, görüyorsunuz. Bu kaldırımın çizgisinden düz bir şekilde ilerliyorum arkadaşlar. Duvara yapıştığım zaman kafamı yukarı kaldırıyorum ve görmüş olduğunuz şu demirin birinci değil ikinci dış çizgisinin altında görmüş olduğunuz gibi iç çizgiler de var. Bir, ikinci iç çizginin üst kısmına eğim alarak bir el ateşliyorum arkadaşlar. E, görmüş olduğunuz gibi bir line-up elde ediyorum. Çok şık, çok kullanışlı bir line-up arkadaşlar. Aynı noktadan A default'u atabilmek için tekrar aynı noktaya geliyorum. Kafamı yukarı kaldırıyorum. Birinci dış çizgi değil, ikinci dış çizginin bu sefer birinci iç çizgisinin üst kısmından biraz daha yukarı çıkıyorum. Hemen şu birleşim yerine şu şekilde paralel dış çizgiye ve ateşliyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde bir A default line-up'ı elde etmiş ol- oluyorum. Tabi ben biraz atarken elimi titrettiğim için e, şurada bir çarpma e, meydana geldi. Siz biraz titretmeden benim gibi atarsanız çok daha rahat bir şekilde düşecektir. Peki buradan kullandığımız line-up'lar açıktandı. Kapalıdan nasıl atacağız diyorsanız yine B Heaven arkasında görmüş olduğunuz şu kaldırımın hemen çizgisinin ortasına geliyorum, kutunun arkasındaki. Kafamı yukarı kaldırdığımda iç çizgileri beş tane sayacağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beşinci iç çizginin sağ üst köşesine bir el ateşlediğim zaman görmüş olduğunuz gibi tam potaya basket, deliksiz basket atar gibi turuncu kutunun yanına line-up'ımızı gönderiyoruz arkadaşlar. Aynı bölgeden A default'u atabilmek için görmüş olduğunuz kaldırımın tekrar aynı noktasına geliyorum. Kafamı kaldırdığımda tekrardan bir, iki, üç, dört, beş tane çizgi sayıyorum. Bu sefer sağ üst köşeden değil, biraz daha dışına, hatta biraz daha şey okyanusa alacak şekilde ateşliyorum arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi A default line-up'ı elde etmiş oluyorum. Gelelim B rampa kısmından kullanabileceğimiz line-up'lara. Sol kapalı köşeden atmak istiyorsak hemen şu kaldırımın çizgisinin yanına geliyorum. Q'mu elime aldığımda yukarıda bir mouse ibaresi çıkıyor. Mouse ibaresinin sağ alt çizgisini şurada görmüş olduğunuz çukurun hemen sağ alt köşesine yerleştiriyorum ve ateşliyorum.
Ve görmüş olduğunuz gibi turuncu kutunun yanına güzel bir lineup elde etmiş oldum. Aynı şekilde çok hızlı ve pratik bir lineup kullanmak istiyorsanız arkadaşlar, rampanın hemen şu çizgisinin hizasına geliyorsunuz ve şu birleşim kısmını görüyorsunuz arkadaşlar, tam şu noktada. Bu birleşim kısmının ortasına şu şekilde ateşliyorum. Çok hızlı, çok pratik bir şekilde bu line-up'ı da kullanabilirsiniz. Rampa arkasında bu köşeye yerleştiğimiz zaman da arkadaşlar hemen şöyle geliyorsunuz ve görmüş olduğunuz bir büyük katil balina fotoğrafı var burada. Onun yanında bir büyük bir ufak balıklar var. Şu üstteki büyük balığın tam gözüne gelecek şekilde cam barımın köşe kısmını yerleştiriyorum görmüş olduğunuz gibi ve B el ateşliyorum. Ve bu şekilde B default line-up'ı elde etmiş oluyorum arkadaşlar. Aynı bölgeden tekrar duvarın köşesine geliyorum. Turuncu kutunun yanına kullanmak istersem şu görmüş olduğunuz çatının köşe uç kısmına cam barımı getiriyorum arkadaşlar görmüş olduğunuz şekilde ve bir el ateşliyorum. Görmüş olduğunuz gibi turuncu kutunun yanına da çok güzel bir line-up elde etmiş oldum. Bitti mi? Bitmedi. A line-up'lara geçelim. Gelelim A line-up'larımıza. A default arkadaşlar çok kolay bir line-up bulunuyor A main'den. A main'de hemen bu kutunun yanına geliyorsunuz ve şu pencerenin köşe kısmına biraz şu şekilde ateşliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi kolay, pratik bir line-up elde etmiş oluyorsunuz. Bunun nerede durduğunuzla hiçbir alakası yok. Şu şekilde de atabilirsiniz gördüğünüz gibi. Yine kullanışlı, pratik bir line-up arkadaşlar. A main bölgesinde bulunan şu kutunun arkasındaki birleşim kısmına geldiğimizde de buradan corner line-up'ı kullanabiliriz. Hemen şu görmüş olduğunuz çıkıntının üst köşesinden düz bir şekilde yukarıya doğru çıkıyorum şu birleşim kısmına. Bir el ateşliyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi corner line-up'ı da elde etmiş oluyorum. A başlangıç kısmına doğru arkadaşlar görmüş olduğunuz şu merdivenin hemen köşesinden geliyorum. Şuradaki beyaz kolonun bu köşesine dayanıyorum. Karşımda görmüş olduğunuz gibi büyük bir dikdörtgen var. Bu dikdörtgenin sağ üst köşesine eğim alarak bir el ateşliyorum. Ve A default'a tekrardan çok güzel ve pratik bir line-up elde etmiş oldum. Mid'den A default'a kullanabileceğiniz bir başka line-up ise hemen merdivenin birinci basamağına gelip duvara dayanıyorum arkadaşlar. Cam barımın hemen çizgisini şurada görmüş olduğunuz pencerenin sol üst köşesine yerleştiriyorum görmüş olduğunuz gibi. Aim'i biraz daha yukarı kaldırıyorum ve ateşliyorum. Görmüş olduğunuz gibi A default line-up'ı elde etmiş oluyorum arkadaşlar. Gelelim art bölgesinden A default'a kullanabileceğimiz line-up. Hemen art bölgesini şu köşeye yerleşiyorum arkadaşlar ve can barımın tekrar çizgisini alıyorum. Şu görmüş olduğunuz en üst kolon birleşiminin biraz daha sağına aim'imi koyuyorum arkadaşlar. Bakın tam ortasına değil, biraz daha sağına getiriyorum ve ateşliyorum.
Görmüş olduğunuz gibi A default'a çok şık bir lineup elde etmiş oluyorum arkadaşlar. Bu sefer art bölgesinden corner'a atabileceğimiz bir lineup göstereceğim. Hemen şu kutunun köşesine yerleşiyoruz. Q'yu elimize aldığımızda yukarıda görmüş olduğunuz bir mouse ibaresi çıkıyor. En üstünde üçgenler var. En alttaki parlak üçgeni şu görmüş olduğunuz çatının en alt köşesine denk getiriyorum arkadaşlar ve ateşliyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir corner line-up'ı da elde etmiş olduk art bölgesinden. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Line-up'larımız bitti. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.